Arkadaşlarım merhaba. Bugün son hafta arkadaşlar 7 tane fonksiyon sorusu var arkadaşlar. Zor sorular. Bunlarla son bir kez hazırlanalım istedik arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk 3 soruda görüntümüz biraz bulanık ama idare edelim inşallah. Daha sonra düzelecek. Evet, aşağıda birim kare ayrılmış bir dik koordinat düzlemi görüyoruz arkadaşlar. 0-2 aralığında tanımlanmış. A demiş 0 ile 1 arasında, B de 0 ile 1 ile 2 arasında olmak üzere arkadaşlar. 1, 2, 3'ten hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın A'yı FOF'a yazmış, B'ye yazmış, FOF'ta yazmış yani. O yüzden A şurada olsun şimdilik. A'yı buraya koydum. FA değerim ne oldu arkadaşlar? FA değerim, bakınız buradan çıkarsam 1 ile 2 arasında bir şey oldu arkadaşlar. Bu 1 ile 2 arasında bir şey. Peki F'in içine FA koymak, FOFA bu demek biliyorsunuz. 1 ile 2 arasında bir sayıyı arkadaşlar F'in içerisine koyduğu zaman cevap 0 ile 1 arasında bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu 0 ile 1 arasında bir şey çıkıyor. Bu ifade B'den büyük mü diyor arkadaşlar. B zaten 1 ile 2 arasında arkadaşlar. Bu B 1 ile 2 arasında arkadaşlar. Bu 0 ile 1 arasında. Demek ki bu büyük olmalı. Demek ki birinci ifadem yanlıştır. İkinci ifadem FB'yi bulacağım. Daha sonra bir daha bunu F'in içine takacağım, koyacağım. FB nedir arkadaşlar? FB baktığımız zaman 0 ile 1 arasında bir şeydir. 0 ile 1 arasında bir şeyin arkadaşlar sonucunun 1 ile 2 arasında olduğunu demin söylemiştik. A'dan büyük mü küçük mü bakalım arkadaşlar. A neydi? 0 ile 1 arasındaydı arkadaşlar. Evet, bu da doğru bir ifade arkadaşlar. İkinci maddem doğrudur. Üçüncü maddem F'in tersinde A, A'dan büyük müdür? Ne yapayım arkadaşlar? F'in tersi A dediğim zaman ne yapacağım? Arkadaşlar ters fonksiyon dediğimiz için artık bu A'yı Y'de bakacağız. Yani A şurada. Bunun değeri arkadaşlar ne çıkıyor bakınız. 1 ile 2 arasında bir şey çıkıyor arkadaşlar. A'nın kendi değeri zaten 0 ile 1 arasında. O halde bu ifadem de doğrudur. Cevabımız 2 ve 3'tür diyeceğiz. İkinci sorumuz bir parabol sorusu arkadaşlar. Ama fonksiyon tersiyle alakalı. Bir fonksiyon verilmiş ve bu fonksiyonun tersinin grafiğini vermiş. Tabii ki belli bir şart altında. Buna göre ABC'nin işlemi nedir diye sormuş. Arkadaşlar bir fonksiyonun tersinin grafiğini almışsa arkadaşlar kendi grafiği nasıldır? Hatırlayalım. Bir fonksiyonla tersi y eşittir x doğrusuna göre arkadaşlar simetriktir. Burada bir y eşittir x doğrusu var. Şimdi bu noktam 0'a 3 noktası. Y eşittir x'e göre simetrikse arkadaşlar ne olacak bu noktam? Şurada bir yerde 3'e 0 noktası olacak. Demek ki fonksiyon buradan geçecek. Şu noktam eksi 2'ye 1 noktası. Bunun simetrisini alırsam arkadaşlar şurada bir nokta olacak. Bu noktam da 1'e eksi 2 noktası olacak. Hatırlayalım bir noktanın y x'e göre simetrini alırken arkadaşlar x ile y yer değiştiriyordu. O zaman benim fonksiyonum şöyle bir şey olacak arkadaşlar.
Y x'e göre simetri böyle bir şey olacak. Yani bir parabolün yarısı olacak. O halde burası tam tepe noktası olmak zorunda o zaman. Tepe noktası 1'e eksi 2 olan ve 3'e 0'dan geçen bir parabol arkadaşlar. Hatırlayalım. Tepe noktası bu arkadaşlar neydi kuralımız? A çarpı x eksi 1'in karesi artı k'ydı. Yani eksi 2 olacak. 3'e 0 sağlayacağına göre arkadaşlar x'e 3 koyarsam 4a eksi 2 eşittir 0'dan a eşittir 1 bölü 2 çıktı. Bu durumda a değerimiz 1 bölü 2 idi. B değerimiz x eksi b idi. X eksi 1 yazdık. Yani b değerimiz 1'di. Ve c değerimiz arkadaşlar eksi 2 olmalı. Eksi eksi 2 yazarsam arkadaşlar 3 artı 1 bölü 2'den 7 bölü 2 yapar diyebilirim. Üçüncü sorum arkadaşlar. Yine fonksiyonlarda parabolle alakalı arkadaşlar ve eşitsizlikle alakalı bir soru. Bir parabol verilmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Parabolün fx olduğunu söylemiş. Burada f'in içinde başka bir şey yazıyor. X eksi a bölü 2 yazıyor. Bunun negatif olduğu yerler demiş reel sayılardan b ve 9 aralığına çıkararak elde ediliyor demiş. Arkadaşlar bakın bunun negatif olduğu yerler eksi 2'den öncesi ve 3'ten sonrası arkadaşlar. Şimdi tersten konuşalım. Negatif olduğu yerler bu arkadaşlar. Pozitif olduğu yerler ne olacak arkadaşlar? Şurası olacak. Yani ben x eksi a bölü 2 büyük 0 deseydim b ve 9 aralığı diyecektim. Hatta açık diyecektim. Çünkü eşit olur. Her neyse b ve 9 aralığında arkadaşlar bu ifade pozitif yapıyor. Peki ben soruyorum arkadaşlar. Bu ifade fx, x yerine ne yazarsam pozitif yapıyor arkadaşlar. Eksi 2 ile 3 arasında herhangi bir şey yazarsam hocam pozitif yapıyor. O zaman şu içerisi arkadaşlar eksi 2 ile 3 arasında olmalı. 2 ile çarparsam eksi 4 ve 6. A eklersem her tarafa. Arkadaşlar bu eşitsizliğin çözüm kümesi B ve 9 olmalı. Yani şurası B olmalı. Şurası 9 olmalı. O halde buradan A'nın 3 olduğunu söyleyebiliriz. A'yı 3 koyarsak B de buradan eksi 1 yapıyor arkadaşlar. Toplarsak 2 yapıyor. Dördüncü soru arkadaşlar zor bir soru. Üçüncü madde özellikle çok zor bir soru. Bir düşünelim arkadaşlar. Birinci olaraktan bir fonksiyon verilmiş. F of 1 2'dir demiş arkadaşlar. Çok kolayca düşünelim. F1'in değeri 0. F0'ın değeri arkadaşlar 2'dir. Doğru. İkinci ifadem 2021 tane f var arkadaşlar. F1'in işte 2020 tane F1'in 2 olduğunu söylemiş. Hemen arkadaşlar bakalım. F'in 1'deki değeri kaç yapıyor arkadaşlar? 0 yapıyor. Bir daha f için alsam arkadaşlar. F'in 0'daki değeri ne yapıyor arkadaşlar? İkinci 0, 2 yapıyor. Bir daha f için alsam arkadaşlar ne oluyor? 3 tane olduğu zaman f'in 2'deki değeri arkadaşlar 1 yapıyor. Yani 3 tane arkadaşlar f tekrar kendini döndürüp dolaştırıyor arkadaşlar. 2021 3'e böleceğim ve kalanı bulacağım. Çünkü her 3 tanesi birbirini nötrlüyor arkadaşlar. 2020'yi 3'e bölmek için rakamlar topları 5 yapar. 5'i 3'e bölersem kalan 2'dir. Demek ki 2 tane f kalacak arkadaşlar. Yani aslında bana sorulan soru şu. F1'in değeri 0'dı. F0'ın değeri arkadaşlar 2 idi. Demek ki bu da doğru çıktı arkadaşlar. Üçüncü maddem f of x, fx eşitliğini sağlayan iki farklı x sayısı vardır demiş. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Bakın f of x demek f'de fx demektir. Eşittir fx eşitliğini sağlayan iki farklı şey var demiş arkadaşlar. Şuraya bir k desem, şuna da bir k desem arkadaşlar. Fx'e k desem o zaman ne oluyor? F'in öyle bir k değeri var ki k diyor. Arkadaşlar şimdi ben bu tarz sorularda k'ya falan değer vermekle uğraşmayacağım tabii ki. Ne diyeceğim? Madem ki aynı x değerine sahipmiş arkadaşlar. Ne olacak? Bakın şunu yapıyorum aslında. Fx eşittir x denklemini çözerken biz grafik çiziyoruz. Fx'in grafiğiyle x'in grafiğini kesiştiriyoruz. Fx'in grafiği zaten çizilmiş. Y eşittir x'in grafiği arkadaşlar şöyle bir şey. O zaman bunların kesişim noktası arkadaşlar k oldu. Burası k noktası arkadaşlar. Hatta y'si de k diyebilirim. K 0'da 1'den küçük bir sayı yaptı. 0 ile 1 arasında bir sayı çıktı. Şimdi soru daha bitmedi arkadaşlar. Sonuçta fx'in k olmasını istiyorum ben. Yani şuraya k dedim arkadaşlar. Fx'in k olmasını istiyorum. Yani fx'in k olması demek bu fonksiyonun, mor fonksiyonun k'ya eşit olması demek arkadaşlar. Bakın iki tane nokta var. Bu iki noktadan dolayı arkadaşlar iki tane kökü vardır ifadesi arkadaşlar doğrudur. Hocam ben bunu anlamadım zor diyorsunuz arkadaşlar. Ben başka türlü de anlatırım size. Şöyle anlatmam lazım. Bu fonksiyon arkadaşlar bir parçalı fonksiyondur. İşte birden önce ve birden sonra diye arkadaşlar. Ama fof'un grafiğini yazmak, fof'un gerçekten parçalı olarak yazmak arkadaşlar zordur. Neden? Çünkü buradaki hangi sayının nereye gittiğini belirlemek lazım. Ben bu soruyu böyle de çözdüm arkadaşlar. Şu anda zaman kaybetmek adına bir şey yapmıyorum ama olmazsa birkaç gün içerisinde bunu bir daha çözeyim arkadaşlar. Bu şekilde de çözmüş olayım. Beşinci maddede arkadaşlar çok sağlam bir soru yine. Üstel fonksiyon verilmiş arkadaşlar, 2 üzeri x. Yine bir başka bir üstel fonksiyon verilmiş. AB doğru parçası x eksenine paralelmiş ve uzunluğu 1 ile 50 arasındaymış. O halde B'nin apsisi kaç farklı tam sayı değeri alabilir şeklinde bir soru sormuş arkadaşlar. Şimdi B'nin apsisine K diyelim. Madem ki şu nokta bu noktayı sağlayacak arkadaşlar. X'e K koyarsam şurası 2 üzeri K yapar. Peki şurası ne olacak? Burası mavi fonksiyonun üzerinde bir nokta. Y'si 2 üzeri K'ymış. O halde buradan 2 üzeri x'le çarparsam 15 eşittir 2 üzeri K çarpı 2 üzeri x'ten bu yapar. Hocam buradan K artı x'i bulabilir miyim? K artı x logaritma 2 tabanında 15'tir. X nedir peki?
Demek ki şu noktanın arkadaşlar apsisi logaritma 2 tabanında 15 eksi k'ymış. Arkadaşlar biz şu mesafeyi arıyoruz. Bu mesafe ne olacak arkadaşlar? Bu mesafe nasıl olacak? K'dan logaritma 2 tabanında 15 eksi k'yı çıkaracağım. Bu AB arası mesafe demek oluyor. Çıkarırsam arkadaşlar 2K eksi logaritma 2 tabanında 15 yapıyor. AB mesafesi 1 ile 50 arasında arkadaşlar şu eşitlik yapacağım. 1 küçüktür 2K eksi logaritma 2 tabanında 15 küçüktür 50 oldu. Her tarafa şunu atıp 2'ye böleceğim arkadaşlar. Şimdi şunun yaklaşık değerini bulayım. Bakın bu 16 olsaydı 4 yapardı. 15 olduğu için işte bu 4'e yakın bir sayı ama 4'ten küçük bir sayı. 3.9 gibi bir sayı mesela. Atarsam sola sağa ne yapar arkadaşlar? 4,9 53,9 yapar. 2'ye bölersem işte 2,45 yapar. 2,5'a yakın bir sayı. Bu da işte 54 olsa 27 yapardı. 26,5'lu bir sayı arkadaşlar. Bunun da K'nın alabileceği değer arkadaşlar. 3'ten başlar. 4, 5, 6 diye gider. Ta ki 26'ya kadar gider arkadaşlar. Kaç tane sayı vardır? Son sayıdan ilk sayıyı çıkarıp 1 eklersek 24 tane arkadaşlar farklı sayı bulabiliyoruz. Bir başka soru arkadaşlar. Yine çok güzel bir soru. Yine birebir bir f fonksiyonu verilmiş. Fx eşittir x denkleminin çözüm kümesi eksi 3 ile 2 olduğuna göre arkadaşlar. İşte bir uzun bir ifade var. X'in alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir? Arkadaşlar fx eşittir x dediğiniz zaman demin çizmiştik. Y eşittir x doğrusunu çiziyorduk arkadaşlar. Kesiştiği noktalardı. Ekstra bir şey daha söyleyelim. Bir fonksiyonla tersi y eşittir x'e göre simetrikti arkadaşlar. Bu önemli bir durum. Bu ve bu arkadaşlar y eşittir x'e göre simetrik olacaktı. Şimdi burada bir kare var arkadaşlar. Bir sadeleşme yapalım. Şunun da şu iki tane var bundan. Birini sadeleştirelim arkadaşlar. Sadeleştirme yaptığımız anda kök kaybederiz arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım? Sadeleştirdiğim ifadeyi bir sıfır eşitleyip kenara bir yazacağım arkadaşlar. Bu bir dursun. Geri kalanları yazayım. Sol tarafta bu kaldı. Sağ tarafta da bu kaldı. F'in tersiyle f'in eşit olmasını istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç fx üzerinden düşüneyim. Şuraya bir harf vereyim, A diyeyim. F'in A'daki değeriyle f'in tersinin A'daki değeri aynıymış. Arkadaşlar f'in grafiği bu. F'in tersinin grafiği ne olacak arkadaşlar? Y eşittir x'e göre simetrik olacak. Şimdi şu y eşittir x doğrusu. Tersi ne olacak arkadaşlar? Grafiği böyle arkadaşlar simetrik olacak. Şöyle ve şöyle geçecek arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar f ile f'in tersi nerede kesişti? Bir 2'de kesişti. Bir de eksi 3'te kesişti. Yani şu içi ya 2 olmalı ya da eksi 3 olmalı arkadaşlar. O halde x eksi 1 2 ise arkadaşlar x buradan 3 yapar. X eksi 1 eksi 3 ise arkadaşlar x buradan eksi 2 yapar. İki tane kök bulduk bakınız.
Son durum f'in tersinin x eksi 1'deki durumunun 0'a eşit olması isteniyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? F x eksi 1'i 0'a götürürse tersi f ne yapacak? 0'ı x eksi 1'e götürecek. F0 değerimiz eksi 2'ymiş. Demek ki bu eksi 2 eşit olacak arkadaşlar. Buradan x eşittir eksi 1 buluruz. 3 tane x bulduk. Toplarsak 0 yapıyor arkadaşlarım. Ve son soru arkadaşlar. Yine çok güzel bir soru. Fx'in grafiği verilmiş. Fonksiyon 2 ile 3 aralığında. 2 koyarsam 3 bölü 1'den 3 yapıyor. 3 koyarsam da arkadaşlar 2 yapıyor. Şurası 3'e 2 noktası. Ve bir g fonksiyonu verilmiş. Dikkat edin, m harfleri var. Zaten bize m'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı sorulmuş. Fx ile gx'in 0'a eşit olması, fx eksi gx'in 0'a eşit olması ne demek? Gx'i karşıya atarsak fx eşittir gx demek olur. F ile g'nin eşit olduğu, yani bu denklemi sağlayan bir x sayısı varmış. O halde bu denklemin bir çözüm kümesi var arkadaşlar. Yani boş küme değil. O zaman f ile g fonksiyonu kesişiyor demek. Şimdi g fonksiyonu çizeceğim ama m'yi bilmiyorum. Şurada bir 1 var arkadaşlar ama yine burada da m olduğu için herhangi bir yorum yapamıyorum. Ama x'e 1 koysam, g'de 1 koysam ne çıkıyor arkadaşlar? Bakınız. M'ler gidiyor, 1 çıkıyor. Yani bu fonksiyon 1'e 1 noktasından geçecekmiş. Bu fonksiyon doğrusal bir fonksiyon arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon ve bu f ile g kesişeceğine göre arkadaşlar demek ki şöyle bir şey olabilir. Yani eğimi pozitif olacak arkadaşlar. Hocam anladım. Kesişecek. Şöyle bir şey yaparsan kesişmez. Böyle bir şey yaparsan kesişmez. Nereden geçer arkadaşlar? En kötü ihtimalle. En kötü ihtimalle tam şuradan geçer. Ya da tam şuradan geçer arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikisi arasındaki her yerde kesişir. Bu ikisi de dahil olmak üzere. O zaman ben buradaki eğimleri bulsam yeter. 3'e 2 var. Burada da 1'e 1 noktası var. Analitikten hatırlıyorum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı arkadaşlar. Eğimimiz 1 bölü 2 yapar. Burası arkadaşlar 2'ye 3 noktasıydı. Y'ler farkı bölü x'ler farkı arkadaşlar 2 yapıyor eğimimiz. Demek ki m değerimiz 1 bölü 2 ile 2 arasındaki herhangi bir değeri aldığı vakit arkadaşlar fonksiyon mutlaka kesişecekmiş. M'nin alabileceği en büyük değer 2, en küçük 1 bölü 2'ymiş. Toplarsak 5 bölü 2 yaparmış diyebilirim. Arkadaşlar sağlam 7 tane soru çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.